Şu kayıtlarını şuradan da atıverem. Allah Allah Allah.
Bayağı yapmışsınız ama ha.
Anca bakalım şey olsun.
Buraya koydum.
Tamam canım.
Olanları da getiririz.
Sen mi yaptın abla?
Evet, ben de yaptım.
Bulamadım ben sizin yaptığınız yeri ya.
Gelin götüreyim sizi.
Dur geleyim.
Gelecek gün.
E ne zaman açacağız?
Şimdi, Şimdi açacağız, sen buraya bir bekle buyu.
Yandı yandı bu sen kaç Ataka bak.
Atarken bakacağım.
Tamam.
Yanacak bu yanacak.
Şimdi.
Baksana
Ben olan tepsileri o arada getireceğim.
Oldu oldu.
Ben de mi buradan geçtim görememiş.
Kapı kapalı da. Evet. Geldi çekimci.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam. Ona yetmez mi?
Yeter.
Azıcık dur bak. Domates mi? Olsun gari dağıtılır.
Fırın önündeydi zaten.
Kolay gelsin.
Şimdi fırına gitmeyecek.
Hoş geldin.
Fırına kalacak. Buraya koyacağız.
Kolaysa başına gelsin.
O da geldi de ondan öyle yapıyor işte.
Bizim, bizim hünerlerimizi mi çekiyor?
Sizi buldum çekmeden gittim.
Çek çek çek. Hünerler meşhur olmuş bu.
Bak ben biraz önce susam eledim.
Böyle göster.
Şimdi de hamur açıyor.
Böyle sene de yap.
Şimdi de hamur açıyor.
Durmuyor. Şey ama seni seni. Yok seni.
Fırına gitti. Hepsi fırına gitti.
Hamur önce yoğruluyor, olması bekleniyor. Oluyor. İki saatte mi oldu Fadime abla? Evet. İki saatte hamur oldu. Ha, makinede yoğuruyoruz. Hamur olduktan sonra da otunu da önceden ayarlıyoruz. Ispanak var, lahana var, pırasa var. Baharatın her şeyini koyuyoruz. Başka otların içinde bir şey yoktu değil mi? Bunlar var. Ha, yağ, tuz karıştırıyoruz. Sonra hamur açma sayfasına geçiliyor. Bir taraftan açılıyor, bir taraftan otlarını koyup tepsiye koyuyoruz. Hızlıca anlattım ben ders gibi.
Ondan sonra da fırınlıyoruz.
Size de afiyet.
Ondan sonra da fırınlıyoruz. Pişirip servise veriyoruz.
Yiyenlere de afiyet olsun.
Evet.
Sana de değdiyse afiyet olsun. Değmediyse bilmem.
Ben yedim iki tane yedim.
Var keşkek de iyi.
Biz bak böyle bunları toparlıyoruz.
Helva var.
Bigat işte nasıl yapılıyor abi? Tamam. Hepsini almamış.
Allah ağız Hepsi.
Biraz fazla almamış.
Dedim size. Acık atamın az.
Acı kaçacak, acı üflecek.
Öyle deyince ben bir iki şeylerden atıvereyim dedim.
Şeyse önü git bu kadar. Şey,
Hadi bakalım. Şöyle yapalım.
Kıylanı getir. Kalanını çekmesen söner gerisi.
Kıylanı getireyim ben.
Kıylanı getir.
Herkes kendini
Buraya yöneldi.
Aman aman diyeyim.
Sana değil.
Süpürge görmek istiyorsan bir kere şeyden.
Süpürge. Fadime abla yeter mi?
Bunlarla.
Fazla çıkarmıyorum. Değil mi?
Çıkarma çıkarma. Aha bak böyle olacak.
Bayağı da bak arada.
Ne? Tamam. Bunu biz gari hemen sana gösteriş yaptık, şey olacak.
Benim.
Tamam.
Atılacak hemen atılacak.
Atılacak hemen. Atılacak.
Geri bakalım.
Hemen şuradan, şuradan atan bakan da almayınca fazlalık kalırsa
Getireyim ben başka bunlar değil mi?
Al gel bakalım.
Öyle şey yapalım.
fazlalık kalırsa atıveririz.
Şey ben sinir, büyük sinirleri ben. Al Fadime.
Ha tepsiyle bakacağım. Tek tek değil.
Evet evet hayır.
Fadime abla at.
Tek tek başına çıkalım mı?
Fadime abla at. Hepsi aynı bunlar.
Şurada da var yeri gibi.
Baba hala aynı.
Sanki de benim işte bakla sinirlerimiz bunlar.
Al al. Al hala.
Ayşe abla.
Ey yavrum al gel. Hep hepsini la iri Fadime abla. Sen sırala gel. Öf. Ha bismillah hadi. Allah belası kazası. Oo, ben doğru geldim. Fırın önüne geldim hemen.
Diyor, ben buraya yöneldim de.
Benden başka gelen olmadı.
Gidem diyor.
Vallahi ümmetin faydaları bağırıyor bir de oralarda ya insanların içinde.
Niye? Niye?
Ha.
Ya bir
Ne diyor?
Kayma dedim ben oralarda dedim.
oğlan dedi, yengem de dedi ki misafirlerimizi yesin Fadime dedi.
Ha.
Hinci yapılıyor arkadan kendimiz beraber yeriz.
Aman insanlar işte öyle ne yapacaksın?
Gideceğim otcan orada.
İyi. Canımız çıkıyor.
Ben yiyeyim onlara
Buraya geldi o da.
Buraya geldi o.
veriyoruz.
Çırpı getir veren dedi getir.
Misafirler yesin evvela, biz ne zaman olsa yeriz.
Onlar yesinler, onlar yesinler.
Doğru değil mi?
Al bakalım Ayşe abla. He.
Dur anam dur, bunu atmadık da.
Şuraya da koymuş da bir de köpek dolaşıyor buralarda.
Taş koyun demedik de venam, venam hadi.
Al.
Taş koyun demedik de şuraya.
Fadime'nin huyu öyle işte.
Ama ne yapacak? Huyunca taşıyacağım huyunca.
Atlayamadım desem.
Yok taşınmıyor taşınmıyor.
Taşınmıyor biliyorum da işte ne yapacağım?
Yer ondan sonra biz yeriz.
Misafirler yesin, biz ne zaman olsa yeriz.
Ümmet değil mi?
Ha ha.
Aman, şu kadar hamuru yok.
Geçen de şurada da pilav koy veriyorlar daha koyun koyun koyun.
Bir elime yandım.
Fadime abla küçük sinirler anneciğim.
Ama yapacağız şu kadar hamuru yok elim.
Dur bir bunun yerine bir koca seni ver. Kenar boşlukta kalmasın.
Kocasını şunu vere.
Ye onu ver.
Bir tane kocaman seni ver.
Ye onu ver. Ver kızım, ver kızım.
Yapacak dolu.
Ne, ne olacak?
Ha ne olacak?
Ha Fadime abla.
Misafirler yesin.
Küçükleri şey yap. Daha çok sini var.
Sıva da kalacak.
Kalacak. Şuraya yanaştır Fadime abla şunu.
Sıva mı dedim de.
Sığa sığa sığa.
Senden.
Kürek de yandı.
Hadi alıverin gari Fadime teyze.
Gel hayavla.
Kürek de yandı.
Fadime gel.
He?
Var mı Fadime abla? Gel.
Dur az koyacak yer yok.
Tak olmayacak.
Şey şu tünel söndüreni.
Ana bunun üstüne oturtuvermişler.
O lavaya.
Kız ben de he?
Böyle böyle deseniz
Üç ürün
Vallahi
ben de getiririm.
olacak.
Mustafa dedi ben hangi birine çektim sen bul dedim bu ayarda da.
Kız bana bir şılartma versen ben, ben de getiririm.
Getirelim mi tepsi daha?
Mustafa söylem.
Yok
Getirsen ne yapacaksın?
Bak Fadime.
yavrum yok.
Bunları karnı arkaya bir daha yapacağız.
Ha o zaman tamam
Kaldı ya.
Kaldı.
getirmiyoruz. Orada kalsın o zaman.
Getirme açı. Getirme.
Üç, altı sini var burada.
Tamam.
Altı tane tepsi var.
Oynuyor oynuyor.
Oynuyor da iyi bakın yine.
Bak iyi iyi.
Ana hadi bu şey ya. Oynuyor da dediğin gibi.
Durduruverem. Durduruverem madem.
Ya ben olmaz diyorum size ya.
Durduruverem. Bunu durduruverem. Öte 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 diye koyar. Dur. Dur. Dur Fadime abla. Şuradan sürüver. Fadime abla koy yani. Azıcık duruver.
Suyum gitti böyle Fadime Ceküre'ye kaldıracağım. İyi eskitti. Adam da diyor akşama bir bacağım oğlan desem bana diyor.
Üçüncü tane kızım onlar onlar.
Doyun demem ki diyeceksin. Acısa bile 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 demem diyeceksin.
Üçüncü oğlum benim oğlum.
Ne yapayım?
Sap olacaksın anan gibi içime böyle diyordu. Beş tane gelinin geçinmek kolay mi? Fatima diyor sağır veriyorsun, sap veriyorsun diyordu.
Herkesin huyu vardı. Herkesin huyu vardı. Öyle diyor diye gençlik var.
Bak aha Fadime bunlar olmuş.
Sıcak seviyorsan al şundan.
Bunlar olmuş.
Bunlara ben olacağım nasıl çenelerim diyordu, bir tek veremedim.
Ya ki yana duruverdi mi tamam. Yanı ver bir de.
Alperen arabanın üstüne sileyim getir.
Ha?
Bir de yanı ver.
Dünya çıktı bir gelin.
Ha.
Lokmayı büyük konuşma.
Sizin evin altında yapılıyor. Benim eve bir urnu kondu gitti o. Bir urun da buraya kondu, o da gitti. Şimdi bir urun daha yapacağız.
Daha kurun başı olmaz.
Kızı adam lafta bir urunluktun hemen. Öyle diyor.
Öyle öyle baş.
Madem dedim ben ya sen haçak.
Önce bunu eşlerimiz sürdü bu tarlayı. Bizim bu baraj sayesi sürdüler. Sonra tohumunu ektiler. Yani e, Allah-u Teala da verdi, biz bunları e, silkeledik, çırptık. Bu şekilde böyle hasadımız orta yere geldi. Hangi, şun, hangisini?
He, onlar da ikisini de.
Ha, dur.
Şöyle susam.
Şey, e, sopayı alayım mı? Çırpayım mı?
Normalde böyle oluyor değil mi?
Ha böyle.
Evet, bu şekilde. Bu şekilde susam içinden çıkıyor.
Ha.
Sonra biz bunu eliyoruz. Bir büyük elek şeyden, gözer diyoruz buna biz. Sonra bu altındaki de şey, onunla da eliyoruz.
He. Yapalım.
Bu şekilde geliyor. Bu şekilde
He.
Dur bakalım.
bunun dirisini atıyoruz buraya. Sonra bu incelemesine geçiyoruz.
Bunu da böyle eliyoruz.
Tabii altı çepelli kaldı ama.
Olsun. Onu da eleyeceğiz tekrar. Kavuracağız ya.
Başkanım bir de şey, bir de bu savruluyor temiz olması için.
Böyle uçacak.
Aynen. Ya çalışmak güzel bir şey de.
Aha böyle olacak abim bu. Böyle.